Haftanın açılışını mahallede yapıyoruz. 11 kilometre easy arasında da 10 tane 100 metrelik dolu boşlarımız var. Yeni haftaya girdik. Artık bu haftadan itibaren hız antrenmanları başlıyor. 6 hafta sonra Amsterdam yarım maratonu. Odak şu anda orada. Tabii ki bunu da Valencia'ya hazırlanırken yapıyoruz. Şimdi 6 kilometreden 8 kilometreye kadar 10 tane 100 metre dolu boş, 2 kilometre olacak şekilde. Yes. 100 metre tekrarları bitirdik. Burada easy'nin içerisinde 100 metre tekrarlar yaptım bugün. Buradaki amaç kadansı biraz daha artırmak. Dakikada atılan adım sayısı kadans. Biraz daha ayakları hızlı çevirelim. Kadansımız gelişsin. Bütün amaç bu. Haftaya başlarken böyle biraz daha bacakları hem çalkalamış oluruz. Yeni haftaya da girmiş oluruz. Evet. Haftayı 11 kilometre ile açtık. Pazartesi her zaman söylediğim gibi en zor gün. Ama açılışı yaptık. Bu hafta dediğim gibi hızlanma haftası başlıyor. Evet, şimdi iyice bir esneyelim ve haftaya başlayalım.
Oh. Evet, antrenmanımızı bitirdik. Bugün 3 tane 1 mil, bir tane de ardından 20 dakikalık zone 4 antrenmanı vardı. Eşik antrenmanıydı bugün. Miller birinci mil 4.10, ikinci mil 4.06 ve üçüncü de 4.05 çıktı. Dediğim gibi bunların hepsi zone 4'tü. Bu zone 4'ün sonuna doğruydu. Geriye kalan 20 dakikada 4.15 averaj. Aslında bu hedef yarım maraton hızı. O da 4.72 çıktı kilometre olarak. Verimli bir antrenman oldu. Bu eşik antrenmanıydı. Artık bu haftadan itibaren yüklemeler artıyor. Eşik antrenmanları ve dayanıklılık antrenmanları. Perşembe günü de bir dayanıklılık antrenmanı olacak. Hafta sonu uzunundan önce tabi aradaki easy'ler dışarıya. Bu hafta gene tahminimce 80'i buluruz diye düşünüyorum. Bu antrenmanların amacı yorgunluğa karşı aslında bir nevi direnci artırmak. Daha uzun mesafeleri, daha uzun sürelerde, daha yüksek eforda hareket etme kabiliyetimizi geliştiriyoruz aslında. Yorgunluğa karşı direncimizi güçlendiriyoruz. O yüzden eşik antrenmanları önemli arkadaşlar. Evet, bu arada bugün salı, akşama parkrunumuz var. Çok güzel bir ortamımız var. Gelin deneyimleyin. Zaten ondan sonraki haftalarda kendiniz gelmek isteyeceksiniz. Evet, akşama parkrunda görüşmek üzere.
Evet, bugün antrenmanımız normalde asfalttaydı. Yolda koşacaktım ama maalesef daha çok erken ve havada aydınlanmadı. Biraz da tempo antrenmanı var. O yüzden karanlıkta da çok risk almak istemedim. O yüzden gene tartandayız bugün. Bugünkü antrenmanımız 2 tane 3 kilometre, 2 kilometre ve 1 kilometreden oluşan tekrarlarımız var. Bunlar yarım maraton hızında olacak. Evet, başlayalım. Uzun bir antrenman olacak. Biraz daha tempolara hazırlanmak lazım. 5 haftamız var bundan ayrı Amsterdam'a. O yüzden antrenmana başlıyoruz.
It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so. It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so. I hope you're all here for the ride. Come inside.
Evet. İlk setimiz bitti. Şimdi arada 800 metre çok. Sonra bir set daha aynı tekrarlar.
Here for one night and we just wanna party. In a fast car, a Ferrari. It's a push start, I don't need a car key. Slide on Broadway, and it's gnarly. On a late night, but I'm not tardy. Right on time for the parties and Barbies.
Felaket bir antrenmandı. Oo. İki setten oluşan 3 kilometre, 2 kilometre ve 1 kilometre vardı bugün. Aralar 400 metre çok. Her iki sette de tutarlı çıktı. 3000'ler 4.12 avaraj, 2000'ler 4.12 avaraj ve son binler de 4.08 gibi. Oh, buna ihtiyacım vardı. Bu antrenmana ihtiyacım vardı. Çok bugün kamerayı elime almadım. Zaten çok erken başladık. Karanlıktı ve tamamen bugün antrenmana odaklandım. Bu antrenmanlar çok kritik. Tabii amacım bugün bunu yolda yapmaktı ama çok erken başladığımız için maalesef yola çıkamadım. Zamanım da kısıtlı olduğu için haliyle gecikemedim. O yüzden sahadaydık. Olsun. Bu da önemliydi. Kritik bir antrenman. Evet, cool down'u yapıp bitirelim. İyice esnemek lazım. Evet, antrenmanımızı bitirdik. Of. Dediğim gibi buna gerçekten ihtiyacım vardı. Yolda yapılması gereken bir antrenmandı ama sahaya geldik. Neyse, sahada da en azından eşiği patlattık. Olacak. Olacak, az kaldı. Devam.
Dünkü antrenman çok verimli bir antrenmandı. Dünkü antrenmanı cebe koyduk. O yüzden memnunum. Bugün dediğim gibi easy, hafif, çok yormadan biraz bacaklar çalkalansın, açılsın. Yarın uzunumuz var ve haftayı da ağırdan bitirelim. Evet. 10 kilometre easy'miz tamam. Yarınki uzundan önce 10 kilometre easy attık bugün. Dün de antrenman oldukça şiddetliydi, o yüzden birazcık bacaklar açılsın diye, ama dünden kalma yorgunluk var. Dünden bayağı bir yorgunluk var. Normal yükleme haftasındayız. Easy'ler olabildiğince easy olması lazım. Hafif tempo, düşük nabız. Bugün de bayağı düşük nabız gittik. Zaten bacaklar da hareket etmedi söylediğim gibi. 10 kilometreyi bitirdik. Yarın uzunluğumuz var. Yarın tempo yok. Daha böyle düşük nabızda Zone 2 uzunumuz var. Bugün bol bol esneme, su içme, bacakları rahatlatma lazım. Aksi takdirde yarın hiç keyifli olmayacak. Ama her zaman olduğu gibi süreçten keyif almaya devam. Karanlıkta başlayıp aydınlıkta bitecek olan bir uzun koşu daha. Uzunumuz var bugün. Cumartesi haftanın uzunu ve haftayı kapıyoruz. Bugün 25-26 kilometre bir koşumuz olacak. Uzun koşu 2 saatin üzerinde. <clears throat> Hafta iyiydi. Güzel antrenman yaptık. Güzel de bir uzun koşuyla haftayı bitirebiliriz. Evet. Başlıyoruz.
Another night and I'm just walking, city lights and people talking. I don't know where I'm supposed to go. I wonder if you got that feeling, staring at your bedroom ceiling. And think about me the way I think about you. Could you tell me, should I let you go? Yeah, I gotta know, yeah, I gotta know if I'm gonna be yours, so don't you
Evet, bir markette durup suyumuzu aldık. Böyle uzun da suyu ihmal etmemek lazım. Bugün jel de alacağım. Artık koşu sırasında beslenmeye daha fazla önem verme zamanı. Yarışa çok bir şey kalmadı. 20 Ekim Amsterdam. Önce Amsterdam'ı halledelim. Sonra Valencia'ya bakacağım.
Just one more time. It's quiet when we both are sober, but two drinks in and we start all over again. And it feels so right. So just tell me, should I let you go? Yeah, I gotta know, yeah, I gotta know if I'm gonna be yours, so don't you keep me waiting. Yeah, I have to know, yeah, I have to know if you wanna be mine.
Evet. 16. kilometrede bir jel alıyorum şimdi. Oh, ananaslı. Bu işte beslenme çok önemli. Beslenmenin de antrenmanı olur arkadaşlar. Yarışta kullanacağınız jel ve takviyeleri su da dahil olmak üzere antrenmanlarda denemek zorundasınız. Jel belki sizi rahatsız edebilir. Belki farklı bir jel kullanıyorsunuzdur. O yüzden bunlar önemli. Şimdi bu almış olduğum SIS jelin içerisinde 22 gram karbonhidrat var. Şimdi benim yarışta planım 2 tane jel almak. Birincisi 40. dakikaya doğru 8-9 kilometre arası. Diğeri de ondan yarım saat sonra 30-35 dakika sonra o da 15-16 kilometrelere geliyor. O yüzden bugün de böyle 16. kilometrede aldım. Hem şimdi birazcık daha tempoyu artıracağım. Biraz daha maraton hızlarına doğru. Gücümüzü kaybetmeyelim. Hızımız düşmesin. Antrenmanda daha verimli geçsin diye. Devam.
Yeah, I gotta know, yeah, I gotta know if I'm gonna be yours, so don't you keep me waiting. Yeah, I have to know, yeah, I have to know if you wanna be mine, 'cause this is so frustrating. Tell me now, don't keep me waiting.
Isınıyor.
Hey,
Evet. Hemen gençlik.
hey, these four walls get so depressing. Fuck me and my second guessing, reading every text you sent just one more time.
It's quiet when we both are sober, but two drinks in
Oo. Evet, 25'e kadar artırdık ve 26'da bitireceğim bugün. Şurada 10 gibi böyle son 1 kilometreyi. Evet, şimdiye kadar ki bu antrenman bloğunda en yüksek mesafe olacak. 26 kilometre. Erken başladık ama geçmişten de bir ders çıkardık. O yüzden mecburen bu mesafeleri erken çıktık. Bakalım. Oh be. 26 kilometre bitirdik. Yoğun ve keyifli bir haftaydı. Antrenmanlardan keyif almaya başladık. 17. kilometreye kadar easy, hafif tempo, güzel gitti. 17'den sonra 25'e kadar artırdık. Az kaldı. O yüzden antrenmanların hakkını vermek gerekir. Bu haftaya da erik. Önümüzdeki haftaya devam.
Straight and tell me now and keep me waiting.